Muhtarlar gününüz de kutlu olsun. Nice nice günlerde sağlıkla, sıhhatle inşallah bir arada olmak nasip olsun diyorum. Evet, şimdi merkezdeki mahallelerimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 gruplar halinde biliyorsunuz toplantılarımızı yaptık. Şimdi kırsaldaki mahallelerimize geldik. Kırsal mahallelerimizde toplantılar yapıyoruz. Hem içinde bulunduğumuz son durumu tespit etmek, hem yapabileceğimiz son artık kışa girmeden önce yapabileceklerimiz ama daha kapsamlıca bir şekilde de Allah nasip ederse 2022 programı ile ilgili de acil olması gerekenleri konuşmak üzere sizlerle bir aradayız. İşin bir tarafında fiziki olarak yapılacaklar, yapılması gerekenler. İşin bir diğer tarafında da pandemiden önce hatırlarsanız geziyorduk köylerde. Oralarda işte tarımın, hayvancılığın, kırsal mahallelerimizin kalkınması noktasında, üretimin artması noktasında, tersine göçün oluşturulması noktasında, özellikle gençlerin daha fazlaca kırsal mahallelerde üretime, tarımsal üretime özendirilmesi noktasında ne yaparızı konuşuyorduk. Arkasından pandemi patlak verdi. Uzunca bir süre bu hareketimiz kaldı. Ama inşallah bundan sonrasında umut ederiz ki pandeminin etkisinin, sıkıntılarının azalmasıyla birlikte yeniden bu işe hareket vereceğiz. Ve yeniden bu işi hızlandıracağız. Bu yüzden de bu noktada da yapabileceklerimizi mahalle mahalle daha önceki çıkarttıklarımızı bundan sonrasıyla ne yapabiliriz'e bir kez daha masaya yatırmamız lazım. Belki Barsama'da, Kızık'ta sulu tarım diyeceğiz ama öbür tarafta Koçcağız'da, Yüreğir'de, yukarı taraflarda kıraç tarımla ilgili neler yaparız, ne ederiz konuşacağız. Ve bununla ilgili de artık eylem planı yapmamız gerektiği noktasında inşallah bunları da sizlerle birlikte yeniden istişare edip hızlandırmamız gerektiği kanaatindeyim.
Başkanım, elinden başına kadar bütün belediyemize teşekkür ederim.
İşin rast gelsin.
Çok güzel hizmet veriyorsunuz. Allah sizden razı olsun.
Başkanım, öncelikle toplantıyı düzenlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.
İşin rast gelsin.
Uzunca bir aradan sonra tekrardan buluştuk.
Başkanımıza hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz. Şaban Başkanımıza, Kırs Başkanımıza neye teşekkür ediyoruz hizmetlerinden dolayı. Gereken anında geliyor hizmetlerimiz.